Herkese iyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, sizlerle güzel başarılı rol oyuncularımız, mutlu ailemiz Fahriye ve Burak Özçivit ailesinden yepyeni karelerle güzel video düzenledik. Videomuzu beğendiyseniz güzel çiftimizin en güzel karelerle sizler için gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup beğeni atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmek için bol bol yorum yapmayı unutmayınız. Beğen butonlarını açın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.